Bay Manav Jain Amerika'daki ofiste mi çalışacak acaba? Söyler misiniz?
Manav Jain değil mi?
Manav Jain.
Şiddetli yağmur da olsa, fırtına da olsa, dolu da yağsa, hatta yangın da çıksa Saavi ile evleneceğim işte, o kadar.
Savi'ye haber vermeliyim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Savi'ye olan sevgimi, ona karşı hissettiklerimi itiraf etmeye çalıştım. Fakat yine de başarılı olamadım. Artık ne yaparsam yapayım boş. Dinle Savi, seninle acilen konuşmak istiyorum. Bu o kadar önemli ki eğer sana söylemezsem hayatım mahvolacak.
Ne pahasına olursa olsun Bay Dalmia ile buluşmak zorundayım. Gerçekleri öğrenmem gerek.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Bu Savi'nin giysisi.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.